Büyüdüğünde ne hale geldiğini gördüm.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Kör oldum. Lan gittim.
Ben nereye gittim?
Baba yemeğe bak, bak,
Bak, yemeği uzaktan kesiyor, yemeği uzaktan kesiyor.
Bak.
Belası bak gitti.
Şaşırtmadı amına koyayım.
Bakış diyor yemekle.
Ben yemin ederim bıktım ben geldiğime. Ben gitmek istiyorum şu an.
Ne oldu lan?
Çok yalan söylüyor çok. Bununkiler de yavaş yavaş.
Lanet gelsin ya, lanet gelsin. Bu kadar tiz ve ince bir ses olamaz ya. Lanet gelsin ya. Ben burada bak bir saat ya... Ya,
Ya lanet olsun ya sana.
Ya lanet olsun.
Ya sen beni nasıl...
Ya sen ne biçim bir insansın ya? Senin ne biçim bir kafa yapın var ya?
İki aydır Ya? İki aydır kullanmıyorum.
Hadi.
Yemin ederim kullanmamaya devam etmek istedim ya senin yüzünden. Hayırdır abi ya? Kedi sikerim seni ha.
Amına sikerim seni lan pis.
Lan bu... Oğlum ne sövüyorsun beni? Ben senin kardeşine-
Oğlum hayırdır amına kodumun götü geldin ne oldu lan?
Dün korktun bugün korktun oğlum.
göt.
Abi Abi yapmayın.
seni sikerim ha. Olan var mı seni siksin Mehmet Kovboy.
Lan abi
o pencere bu pencere sana gitsin.
Lafı geri al Mehmet Kovboy beni sikemez.
Bizim ev yokuş aşağı sana girsin dinozor da aşağı.
Geri al lafını. Lafını geri al Mehmet Kovboy.
Sikim var seni sikmeye Ama yoksa bana ne seni sikmek şahane.
Mehmet Kovboy lafını geri al. Mehmet Kovboy lafını geri al.
Almıyorum ulan yavşak.
on C en uzaktaki kapı.
Kapıyı bir anda açabilir. Unutma.
Allah'ım ya Rabbim. Ne kokluyorlar ayağımı?
Ayağım değil.
Oğlum bak kapatsana şu telefonu, yayındayım.
Niye yüzünde iki tane kasa açmış oğlum?
Ya. Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Eğlendir beni.
Kapat amına kodum çocuğu. Ya bu orospu çocuğuna aşığım ya vallahi.
Bak böyle bir... Bak bu geldi.
Bir sana yandım ben, bir sana vicdansız.
E bizim şu an ileride olmamız gerekmiyor mu dayı bir tur?
Aa!
Bir amin dedi, herkes duysun.
Adı?
Miyav amına koyayım.
Küfür de diyor bu ha.
Küfür. Evet, hiç yakışmadı.
Çok küfür.
Anılcan bizi aklın varsa durdur. Ananı sikerim.
Aynı gemide yol alır.
Duşa git hocam, duşa gidin. Alo, alo duşa gidin. Cünüp gezmeyin lan evde.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oha. Bir tur daha mı? Oha.
Oğlum yeter lan.
Ana.
Ha uyudu.
Yemeğe gidiyor
Oğlum ne yaptın adama?
Sıçtın mı üstüne?
Pislik herif ya. Pislik herif ya.
Ya kanka onlar falan.
Ne yaptın oğlum? Nasıl bir fantezi
Pis pis girmiş yatağa amına kodum ya.
Adam temiz girdi ya.
Sadomaso diyorlar buna. Çok fena bir şey bu.
Ben pis pis girmiş diyor. El lan. Allah Allah Allah. Ananı götüne sikim.
Botun silahçılığını yapıyorum.
Ya bizim adam gaza geldi, havaya tarıyordu.
Tamam o bekletiyoruz biz onu öyle. Sen ama
Tamam tamam.
Dedi.
Ne oluyor lan?
Sana özel nasıl?
Dur amına koyayım. Dur dur dur. Gözünüzü kapatın chat. Aa, ben bile iğrendim amına koyayım. İğrendiler, iğrendiler, iğrendiler. Aa! Aa! Aa!
Ananı sikim.
Anneni kemireyim.
O ne amına kodum, o nasıl bir küfür? <laughs> Allah Allah.
Yani.
Anneni kemireyim ne ya?
Afiyet olsun.
<laughs> Allah Allah.
Yok tutmak yok. Kanka benim ter kalkmıyor ya.
Kardeşim ayağımı bıraksana ayağımı. Ayağımı bıraksana. <laughs> Bıraksana ayağımı. Ayağım sen ne bakıyorsun oğlum orada?
Beni beni katmayın. Beni katma. Beni katma. Beni katma.
Oğlum kardeşim benim ayağımı bıraksana.
Mehmet.
Mehmet.
Ya anasını ama şop yapmışlar kanka, bu ne ya?
Ya siktir git, ne şop oğlum böyle.
Ya dayı benim ensem öyle değil amına koyayım ya. Bu...
Aynısı.
Öyle değil ya kanka, manyak mısınız ya?
Aynısı.
Şop yapmışlar dayı, böyle değil amına koyayım ya.
Kafaya bak kafaya. Aynısı oğlum, daha düz hatta oradakiler.
Sorsana how I quit amına.
Hi bro, hi hi book.
Abi üç dört yerden baktım, hepsi de aynı yerde.
Egzantrik beatler, bizim bütün pisler. Sexy body crop üstü yükseldi hisler. Senin bozuk sistem, elde ölüm listem. Ekibe gerek yok eke Cibo baba hitman.